Dostlar, cümleden selamünaleyküm. Yeni bir Hobi Çiftliği Samsun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yine geldik. Bir video daha çekelim dedik. Kümesteyiz dostlar. Böyle yemleme yapıyoruz. Hayvanların yemlerini, sularını dolduruyoruz. Atölyedeki gelişmelere bakalım. Yumurtamız var mı? Yumurtamız yok. Dün almıştım. Yumurtaya başladı hayvanlar. Makineye atacağım yumurtalarını. Bakalım ne durumda olacak. Şimdilik ben de sizle beraber gezeceğim. Dostlar, videoya başlarken kanala abone olmayı unutmayın. İyi veya kötü yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Ee, şöyle yemleri dolduruyoruz hayvanların. Neyimiz var? Böyle ortada dört artı bir Viyandot var. Bir tane Hollanda tepelisi beyaz fizan var. Bir tane ligorin tavuğumuz var ortada. Diğerleri de sırayla göstereceğim. Burada yine bir artı bir şu an, yani üç artı bir toplamda ama şu an bir artı bir var. Hint tavuğumuz, Hint takımımız. İki, birisi abime vermiştim tavuğu civciv çıkartması için astrolog çıkarttı. Bir tanesini de ben yatırdım dostlar. Hayvanlarımız şu şekilde. Tavuk <coughs> çok pardon, horozun tüylerini yedi. Bu büyük ihtimal ya vitaminsizlikten oluyor. Bu ara çünkü yeşillik falan veremedim hayvanlara. En sonki bir beş, dört beş gün önce vermiştim. Onu da bugün nasip olursa pazardan bir şeyler alıp vereceğiz. Burada neyimiz var? Burada yine iki artı bir. Hem çalışıyorum hem video çekiyorum. Biraz kamera sallanıyor. Bunun için kusura bakmayın. Burada iki artı bir motlet ispençler var. Bunlardan da üreteceğiz inşallah. Şöyle sizle beraber yemlerini dolduruyorum dostlar hayvanların. Şöyle. Bunlar da üretimde. Dün akşam geldim ben. Yumurtaları topladım.
<clears throat> Hayvanların yem vermiştim ama tekrar bugün yine dolduruyorum. Biraz da çalışacağız. Bir iki tanesine yem atmayı unutmuşum. Burada bir tane grup tavuğum var. Bunu daha önce yatırmıştım, köy tavuğum. Altındaki yumurtaları ayırdım. yedi sekiz tane yumurta kaldı altında. altı tane yumurta aldım altından. O da Hintlerden. Hintlerden bu sene üretemedik henüz. Burada da diğer Hint tavuğum var. Onu da hemen şöyle göstereyim size. Bu da grup yatıyor burada. Bunun da altına on beş tane yumurta koydum. Bu da burada yatıyor. Hadi çıkın oradan, hadi çıkın çıkın. Çıkın orada, bağırmayın yalandan yere. Burada da yine gördüğünüz gibi bir ispenç, bir zibrit. Şöyle buradan yersiniz artık, yapacak bir şey yok. Döküyorsunuz çünkü. Böyle yemleri dolduruyorum. Şu alta koyduğum için döküyorlar. Şimdi biraz daha yukarıda astım, deneyelim bakalım burada nasıl olacak. Böyle yine de dolduralım. bir artı bir bir ispenç, bir de zibrit. Zibrit horozum kalmadığı için ispenç horoz attım yanına. Nasıl hayvan çıkacak diye görelim istedim. Burada da şu iki tane onların yavruları. Siyahlar, koyu renk olanlar. Şu bir tanesi siyah kırmızı olan da zibritin yavrusu. Diğer siyah olan da zibritle ispençin yavrusu. Diğerleri de bizim yine kendi buradaki takımlarımızın yavruları. Dört tane ispenç civcivle ispenç tavuğumuz burada dostlar. Bunlar da burada ürüyorlar. Burada keyifleri yerinde. Bunlar bu senenin ilk çıkan civcivleri. Gruptan ilk çıkan civcivleri. Burada neyimiz vardı? Hemen buraya da bakalım. Kısadan gelişmeleri göstereceğim size. Burada da yine iki artı bir ispenç var. İki beyaz tavuk, bir blue horoz. Bunlar da bu sezon burada geçiriyor. Bu şekilde bunlar da devam ediyorlar dostlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada da bir sıkıntımız yok. Hemen burada bir hasta tavuğum var. Onu düzelmedi ne yaptıysam. Evet, civcivlerin Yeri dolmuş. Sulukları pislenmiş. Temizlemiştim ama yine de hayvanlar büyüdükçe gördüğünüz gibi su içecek yerleri kalmamış. Yemleri bitmiş. Dünden bugüne. Dün akşamdan bu sabaha. Yani on iki saatte geldiği hale bakın. Abi hayvanlar büyüdükçe ister istemez yerde kirleniyor. Şimdi bunların bakımını hallederim ben şu videodan sonra. Burada neyimiz vardı? Burada da hemen göstereyim kısaca. Göstermedim bunlardan. Şöyle türkanlarım var. dört artı bir. Şu bir tanesi benim geçen senenin tavuğu. Diğer üç tanesi bu senenin horozu da birinden takas yapmıştık. Şöyle burada da yumurtamız var. Yumurta alıyoruz buradan. Üreteceğiz bunlardan nasip olursa. Gördüğünüz gibi burası da bu şekilde devam ediyor. Hemen astroloplara geçeceğim. Buranın da detaylarını göstereceğim size. Hemen bir hayvanları göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da dört artı bir hayvanımız var. Şu tavuk geçen gurk oldu. Altına on beş tane yumurta koydum. Yumurtaların üstüne yatmadı. Geldi gene burada yatıyor. Dün yatmıyordu. Bugün yine yatmış. Belki de yumurta yapacak, bilmiyorum. Yumurta yapıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi hayvanlarımız burada. Bunların da yemini doldurayım. Buradan yumurta almıyorum karışmasın diye. Kollukları var zaten, akıllı. Yumurta yaptığı zaman direkt öndeki hazneye düşüyor. Şöyle. Ato gelme bak. Yumurta var mı? Bakacağım. Gördüğünüz gibi altında yumurta var. Belki bu da yumurta yapıyordur. Şöyle gördüğünüz gibi hayvanlarımız böyle dostlar. Yemliği buradan alalım. Sularını dün akşam doldurmuştum zaten. Bakarız ona da ilerleyen saatlerde. Evet dostlar. Şimdi bu atölyemizi ne hale getirdik? Ee, şöyle sıvasını yaptım ben. Şimdi devam edeceğim yine sıvaya. Gördüğünüz gibi üstüm başım sıva. Bir iki gündür çalışamıyordum. Benim ufaklığın doğum günü. Bir sene geçti aradan. Doğum günüydü.
Ee, sıvada birkaç gündür devam edememiştim. Şöyle bu tarafı komple bitirdim sıvasını. Yani sıva dediğim öyle kaba sıva değil. İnce sıyırma, delikler kapansın maksat. İçeri hayvan girmesin diye. Şimdi arkadaş gelecek. Kaynakçı arkadaş. Şu tezgahları yapacağız. Birleştireceğiz. Üstüne sonra tahta çakacağım ben. Şöyle elektrik tesisatını döşemiştim. Onu da bir arkadaşıma söyledim. O da yaptı yine. Şöyle elektriğini çektik buranın da hazırladık. Her şey tamam. Prizler mirizler. Burası tamam. Şimdi tezgahları yapılacak buranın. Yakın zamanda inşallah burayı da bitireceğiz. Şu tahtaları kullanabilirsek kullanacağız. Kullanamazsak yine devam edeceğiz. Burayı da şöyle ikiye bölmüştüm. Demirden görünmüyor. Biraz ileri itikleyeyim. Şöyle dostlar, merdiven sahanlığının altı vardı. Burayı ortadan böldüm. Yine burayı da sıvadım komple. Yani ben sıva ustası değilim. Kendim yapıyorum. İlk defa sıva yaptım, öyle söyleyeyim. Ufak tefek işler yapıyordum ama şimdi böyle büyük komple ilk defa sıva yaptım. Sıvacı değilim. Kendi işimi yapıyorum. Şimdi burayı böyle ikiye böldük dostlar. Bir de ortadan böleceğim. İki kat olacak yani her biri. Dört göz. Ana kucağı yapacağım burayı da civciv büyütmek için. Tavuk koymayacağım. Çalışacağım yer çok kokmasın diye civciv koyacağım. Civcive zaten her gün bakımını yapıyoruz, temizliyoruz altlarını mecburen. O yüzden burayı da ana kucağına çevirmeyi düşünüyorum. O yüzden her halükarda ördüm burayı da. Burada bu şekilde. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olmayı unutmayın. İyi kötü yorum yapmayı unutmayın. Tavsiye edeceğiniz bir şeyler varsa onları da söyleriz. Söylerseniz değerlendiririz. Ben kendime plise atölyesi kuruyorum. Plise perde, plise sineklik, işte merdiven korkuluğu, küpeşte, şöyle cam takma, montaj işleri vesaire. Aynı zamanda belediyede çalışıyorum. Bunları, burayı kendime ekstra olarak kuruyorum. Nasip olursa e, aramızda bizi izleyenler varsa o şekilde bize de tavsiyede bulunabilirler. Değerlendiririz. Sıvayı bu şekilde alttan çekmemin sebebi sadece tuğlalar kapansın diye. Üstü altı kirişti bunların. Tuğla, tuğlaları kapatmak derdim yani. Şöyle göstereyim. <clears throat> Evet, fazla zamanınızı almayayım dostlar. Şöyle atölyemiz tüm hızıyla devam ediyor. Birkaç gündür çalışmadık. Şimdi imalata devam ediyoruz. Bizi buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, bize destek olmayı, iyi veya kötü görüş ve önerilerinizi yorum yapmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Gelişmelerden tekrar sizi haberdar ederim. Allah'a emanet olun dostlar.